Güzel klavye yapma hobisine girdim. Lehimimle ve bakımı çok da... Lehimleme ve bakım... Nasıl ya? Klavye yapma işi ne lan? Ha, bunu biliyorum evet. Bunu keyifli bir iş aslında. Kendi klavyeni yapıyorsun. İstediğin switchleri kullanıyorsun. Tatlı bir iş bu iş ya. İst- hastasına ama bu gerçekten. Ya böyle ayrı ayrı switch setleri satan siteler falan var. Yapabilirsiniz yani. Yapması da çok zor değil. Kral R G B mi değil mi? Bak bak klavyeye bak. Kral nasıl klavye yaptı. Aman okuyayım ya. Çakara çukara. Çakara çukara. Soğun desuka. Dedim ama Korece. Evet. Evet, Sasi moment yaşandı. Sertan hoş geldin. yirminci ayın mübarek olsun. Teşekkür ediyorum. Ee, Kuzgun yüz bit göndermiş. Teşekkür ederim. Rakonan. Bu ne abi? Çabi Japonca değil miydi? Yok değildi lan. Korece değil miydi?
Full bro.
Ne oluyor lan? Yok artık, hayır. Nasıl ya? Peki şuradaki ekrandan mı yapıyor bütün bunları? Nasıl olabilir ya? Kask var abi. Ha, kafasında V R var.
What was that?
Bayağı içinde yani herif buranın. Eli ayağı titremiyor mu lan? Kafamda V R olsa şu an kusmuştum ben. O delikten içeri girmedim abi. Orada bir delik gördüm. Girmedim mi o delikten içeri? Aga pussy. Beceriksiz bir herif. Saçma sapan ya. Oturuyor değil mi? Bunu ayakta yapamaz herhalde.
Seni kaltak seni. Oha! Bu adamın döllerini tüpler içinde saklamamız lazım. Lazım olabilir. Evet. Evet.
Şöyle büyüklerinden güzelce.
Durmuş usta. Durmuş usta. Yine çocuklarımı doyuruyorsunuz. Tam. Uras, Ere, Esen bu ne abi? Ustam benim be. Şifa yarıyor çocuklar. Yine mi Oblivion N P C? Fighters Guild. <laughs> Bir tanesi gülüyor ya. <laughs> Bak. Bir tanesi şu dayanamıyor. Gül. <laughs> Yapacağınız işi sikeyim diye gülüyor bak şu. <laughs> Kral dayanamamış amına koyayım. <laughs> Ah, sikeceğim ya. Kral dayanamamış abi, dayanamamış.
Hey, son, I wanted to talk to you. I know religion's imp- important and all, but I think you might be taking it
Breaking Bad hakkında ben de seninle konuşmak isterim. Ya siktir edin abi, konuştuk işte ya. Hem fikir olmak zorunda değiliz. Emre Atakan otuz ikinci ayında en iyi teenager dizisi Teen Wolf'tur net. Hayır. Ee, Küçük Cadı Sabrina'dır. Ascending B D yirmi beşinci ayında. Houston Club on yedinci ayında hoş geldin bro. Ee, salakça sorular soran halk olur gibi. Bakayım olur gibi mi?
Nasıl durumu doktor?
Nesi oluyorsunuz?
Hayranlarıyız.
Yürüyemeyebilir.
Yürüyemeyebilir mi? İstese yürür yani.
Selamlar lordum, ben yurt dışına çıkmak isteyen ama bir yandan bu konu hakkında kafası karışık olan lise son sınıf yazılım öğrencisiyim. Çok çalışıp hobilerime para ayıramamak ve aç kalmak istemiyorum. Ne olursun biz gençlere bu konuda bilgi ver. Bana ne abi, ondan sonra ilticaya gençleri yönlendirdi diye içeri mi alsınlar beni? Çok da sikimdeydiniz amına koyayım. Kalan kalsın, giden gitsin. Bana ne lan? Yeter artık, dünyayı ben kurtarmayacağım. Yeter. Yeter. Ne oldu babam?
Oh no, it is Obama.
Onunu sikeyim. <laughs> Ne bu, Witcher müziği mi arkadaki? Evet ya. Toss a Coin to your Witcher çalıyor arkada da ya.
It's your turn now, Cringy.
The fuck you say to me, you little shit?
Saçma sapan ya.
Oh no. Donkey Kong, please hurry up. Stay strong, brothers, we need some time.
Ne alaka ya?
Ne oluyor oğlum Alfred? Burada ne oluyor?
We did all we could. D K armies are not coming.
I am army.
Çok güzel kamera work.
What? You can't say it. Only donkey is all N-word passes.
Hayır.
Prepare your ass for my special moves.
Hayır. Çok güçlü. Obama sevilir. Ne oldu babam? Ne oldu sana? Ne oldu, sıkıldı? Ne? Scooby-Doo mu? Ananı sikeyim.
Give me Shaggy.
Ananı sikeyim, bunu kaldıramam. Bunu kaldıramam. Hayır hayır. Muhammed. Hoş geldin Muhammed. Elfiyas Kurum otuzuncu ayında. Zentela on ikinci ayında hoş geldiniz efendim. Ne oldu oğlum? Hadi git annene istiyorsan. Hadi git anne. Hadi. Annesi. Git. Hadi. Hadi yürü. Hadi git.
Miren hacia allá, acaba de llegar un genio del fútbol, un chico fenomenal. Siente la samba, siente la samba, pa'l ritmo la samba, pa'l ritmo la samba. El rumor es cierto, este chico es sensacional.